Eski zamanlarda halkı hiç fil görmeyen bir şehir vardı. Günün birinde Hindistan'dan bir fil getirdiler, karanlık bir yere koydular. Halkı seyre davet ettiler. Halk karanlıkta fili göremiyordu. Çaresiz kaldılar. Elleriyle dokunup yokladılar. Birinin eli filin hortumuna dokundu. Dedi ki, fil büyük bir hortumdur. Bir diğeri eliyle filin kulağını tuttu. O da, fil büyük bir yelpazedir dedi. Bir başkası filin bacağına dokundu. Fil sütun gibi bir şeydir dedi. Bir başkasının eli filin sırtına denk geldi. Fil yatak benzeri bir nesnedir dedi. Onlar filin adını işittiklerinde filin tasavvurlarındaki şey olduğunu düşünüyorlardı. Anlayış ve tasavvurlarındaki fil farklıydı. Bundan dolayı sözleri de farklı oluyordu. Eğer orada bir ışık olsaydı onların sözlerindeki ihtilaf ortadan kalkardı. Dokunma ve benzeri hissi idrakler eksik ve kavrayıştan uzaktır. Her şeyi his ve akılla tanımak mümkün değildir.